Parti meclis üyeleri var. Zaten görüşüyordum. Şimdi daha yoğun görüşüyorum. Çünkü ne demek istediğimi, fikirlerimi, düşüncelerimi kamuoyuna açık olmayacak kısmıyla da parti içi, aile içi görüşlerimi onlarla paylaşıyorum. Özgür Bey'le de o kapsamda görüştük. Sadece tarihi konusundan emin değilim. Yani siz 30'u iddia ediyorsunuz ama emin değilim ben tarihinden. Çünkü bazılarıyla iki kez görüştüm, üç kez görüştüğüm de var. Emin değilim ama hepsiyle görüşüyorum.
Ben de göreve hazırım açıklaması nasıl değerlendiriyorsunuz? Kurultayda aday olma sinyali verdi.
Yani
Siz bu konuyu görüşmüş müydünüz?
ben dünkü açıklamasını direkt öyle algılamadım. Her göreve hazırım, her pozisyona hazırım hani şeklinde bir yorumu olduğunu gördüm. Bir de değişim talebi var. Bu hepimizde var. Konuşuyoruz zaten. Yani partimizin içinde konuşuyoruz. Sahada ve televizyonlarda değil, partinin içinde konuşmayı ve orada bir olgun çözüm bulmayı hem partimiz hem ülkemiz adına çok önemsiyorum.
Peki sıcak bir gelişme de oldu.
Başkanım,
Hakkınızda yeni bir dava açıldı. Beylikdüzü Belediye Başkanı
Sıcak hep sıcak o. Hiç soğumadı yani hakkımızda dava, soruşturma.
İhaleye fesat karıştırma iddiasıyla açılan davada yine hakkınızda siyasi yasak isteniyor ve yarın duruşma var.
Evet. Evet. Evet, yani Beylikdüzü döneminden kalma Danıştay'ın hakkımızda yani bizim itirazlarımıza dönüp bizi haklı bulduğu bir süreçte yeniden İçişleri Bakanlığı'nın dosya, arşiv araştırması gibi böyle bir sürü konuya dahil olduğu konulardan bir tanesi. Zaten o soruşturmayı yürüten İçişleri Bakanlığı'ndan siparişle gönderilen kişilere bakarsanız altlığının nereden geldiğini, o iş için nasıl bu insanların motive edildiğini anlarsınız. Yargının herkese eşit ve adil şekilde uygulandığı bir ülke hayal ediyoruz. Suçumuz, kusurumuz varsa görevimiz gereği ülkemizin, devletimizin her birimine hesap vermeye hazırız. Eksiğimiz varsa onun da gereği neyse onun da cezasını çekmeye hazır oluruz. Ama uydurma kavramlar üzerinden, uydurma işler üzerinden arayışlar nafile. Milletin vicdanı onun cevabını verir günü geldiğinde. Onun da en güzel yeri hep seçim olmuştur. Teşekkür ederiz.
Başkanım değişim dediniz ama yani değişim derken neyi kastettiniz? Hani Kılıçdaroğlu da biz de değişim istiyoruz yani aynı şeyi söylüyoruz diyor ama sizin değişimle genel başkan değişimi mi hani seçim yenilgisinden sonra?
Çok geniş bir çerçevesi var.
Bir de
Parti içindeki münazaralarımız, konuşmalarımız bittikten sonra elbette tam olarak ne arzu ettiğimizi, ne istediğimizi kamuoyuyla paylaşırız.
hani İstanbul'da düşünmek zorundayım diyor genel başkan. Siz yani aday olursanız İstanbul ne olacak deniyor.
Tabii ki yani Kendileri Genel Başkanımız İstanbul'u da düşüneceğiz, Ankara'yı da düşüneceğiz, Türkiye'yi de düşüneceğiz, geleceği de düşüneceğiz. Her türlü düşünmek zorundayız. O da bizim de zaten asla ıskalamadığımız bir noktasıdır İstanbul. Ama mesele İstanbul'dan da ibaret değil.
İstanbul'a tekrar aday düşünüyor musunuz?
Bunlar spor şu anda bizim <laughs> ana konumuz.
Yani devam edecek misiniz?
Şampiyonlarımızın yanındayız. Bence yeterince siyaset cümlesi onların yanında kurduk. Tekrar ifade edeyim. Yani siyasetle ilgili son spotumu şu cümlemden sonra kuracağım size manşet vermek adına. O da şu: lütfen şampiyonlarımızı bol bol tanıtın, anlatın, sporu konuşturun. Yani başarılı olan sporcularımızı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sporcularımızı konuşturun. Onlar sahada şampiyon olmaya devam edecek. Biz de diğer sahalarda şampiyon olmak için mücadelemize devam edeceğiz.
Aldık.
Evet, teşekkür ederiz.
Başkanım, ben de şöyle söze girmek isterim. 4 Haziran 2021'de olimpiyatlardan önce bizi bir davet etmiştiniz, huzurunuza gelmiştik. Ben o zaman tekerlekli sandalyeyle oturuyordum.
Biliyorum.
Başkanıma sadece şunu söylediniz, sporcumuz için ne gerekirse yapın dediniz. Sağ olsunlar başkanım da elinden gelenin bana fazlasını yaptı.
Ne güzel, ne güzel.
Sizlerin huzurunda başkanıma tekrardan teşekkür etmek isterim.
Sağ ol, sağ ol. Ne demek.
Bu süreçte de bize çok destek oldunuz.
Herhalde görevimiz, görevimiz.
Sizlere çok teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda olduğunuz için.
Ne güzel seni böyle sağlıklı görmek.
Karşınıza tekerlekli sandalyeden, karşınızda dünya şampiyonu olmuş ünvanımla geldim.
Ha.
Çok mutluyum, çok gururluyum.
Bir manşette burada var yani. Bir manşette burada var. Sizinle gurur duyuyoruz. Sorumluluğumuz kimin sakatlığı olsa ya da en kötü anında, en sıkıntılı anında yanında olmak kurumsal olarak sorumluluğumuz. Kulübümüz de öyle, biz de öyleyiz. Başkanımıza, titiz davranan teknik heyetimize ve bütün yöneticilerimize ben de teşekkür ediyorum. İnşallah nice başarılara gururlandırdınız bizi.
İnşallah.
Sağ olun. Evet. Ne yapıyoruz?
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Başkanım, dışarıda fotoğraf çekin.
Harika. Hadi bakalım. Ya kızıma tekvando öğren diyorum ya. Voleybola meraklı.